Günaydın canlar, günaydın. Herkese selam. Yeni videodan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız iyiyim elhamdülillah. Diğer videoda dediğim gibi şimdi sonunda kirpiklerimi yaptırmaya gidiyorum. Çünkü manyak gibi gidiyorum. Burada kirpiklerim yok. Onları yaptıracağım. Bir 15 dakika geç kaldım. Saatlerim şu anda 11.40. Neyse, can sıkmıyoruz. Sağlık olsun. <laughs> Hemen yaptırıp eve gelmem gerekiyor. Çünkü saat 2'de görümcem gibi bize gelecek oturmaya. Nefes nefese kaldım kız. Neyse dur. Şimdi hızlı hızlı ben yürüyeyim. Treni alayım. Bu da kaçarsa artık bir saat geç kalacağım. O yüzden hemen gidiyorum ben. Ay, böyle oldum. Neyse hadi. Sonra tekrardan açarım. Ve maalesef S-Bahn'ı kaçırdım canlar. Yani tren gitti. Bir dakikala kaçırdım. En sevmediğim şey, yemin ederim ya. Bir dakika ya. Neyse, diğeri 20 dakika sonra gelecek ve ben çok geç kaldım. Ay, şurada Google'un şeyi var. Bürosu var. Üf, neyse. Neyse, ben S-Bahn'ı bekleyeyim şimdi. Ay, sinirlerim bozuk. Çok sinirlerim bozuk. Ay canlar, kendime bir Red Bull alayım. Yoksa gebereceğim. 8 dakikam var daha. Ya, görümcem de gelecek. Saat 1.30'da gelecek. Bu şekilde geleceklerdi. Yetişemeyeceğim kız. Neyse, canımızı sıkmayalım. Şurada şöyle otomatlar oluyor. Onlardan alacağım. Bak, normal Red Bull burada 3 euro, tamam mı? Diğeri 2 euro. Bir euro fark yapıyor kız. Dur şurada. Neyse canlar, ben sahtelerinden alayım. Değil mi? Dur bakayım, numarası kaç? 44. 44.
Bitte Karte oder Mobiltelefon
2 euro istiyor.
Frag mich nicht, ob du
Bir de Martin.
Danke.
Teşekkür ederim. Ay. Kızlar, canlar, ben kirpiklerimi yaptırdım. Biraz şuralarını kısa yaptırdım. Çünkü diğer modelden sıkılmıştım. Şimdi idare eder bence. Ben benim bölgeye geldim bile hiç orada açmadım. Zamanım kısıtlı olduğu için şimdi eve gidiyorum. Görümcem de birazdan zaten bizde olurlar. O yüzden evde açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum. Bakacağız.
Tırnaklarımı bir şey yaptırmadım bu arada. Öyle kaldılar. Zamanım yok dediğim gibi. Neyse olsun, tırnaklar da berbat gözükmüyor. İyi gözüküyorlar. Öyle. Şimdi eve geçelim. Bir 5 dakikada evdeyim inşallah. Canlar o kadar şey yiyecek almışız ki oradan eşimle. Hatta onun videosu bile vardı ama silinmiş. Eşim hep seçiyordu ne alacağız diye. Şimdi bunlar hepsi böyle çikolata buradakiler. 3 tane Dubai çikolatası birlikte aldık. Nerede kız bu? Aynen. Bir tanesini bulamıyorum şu anda bunların içinde. Bir sürü çikolata dediğim gibi. Burada bir sürü cipsler var buralarda. Bunları çok seviyorum. Bunlar böyle kremalı oluyor. Bu da çikolatası. Çocukların bezleri birlikte. Sonra bunu almıştım oradan. Michael Kors'un tabii sahte. Bunu birlikte alamadım. Bunu göndermişler. Ayaz'ın şeylerini göndermişler. Azra kendine çanta almıştı. Onu göndermişler. Burada krosanlar var yine. Öyle. Bu çok güzel. Kurabiye, kurabiye, kahve. Şimdi böyle bir pakette görümceme hazırladım. Şimdi buralarını ben bir düzenleyeyim. Yani öyle. Canlar ben hepsini yerleştirdim. Şurada hepsini şöyle poşetledim. Çünkü poşetsiz kalınca hemen çocuklar saldırıyor. Bizim çocuklar biraz tatlıcı. Şu kurabiyeleri de şuraya koydum. Bunlar zaten açılmış şeyler hep burada duruyor ki hemen yiyilsin diye. Tekrardan geri koyulmasın diye. Bu telefonum hala burada, buna geçemedim. <laughs> Bu telefonu seviyorum çünkü ya. Neyse bu da burada kalsın. Ayaz da geliyor bizim burada. Evet, Ayaz geliyor. Şimdi bunları göstereceğim size. Bunlar böyle görümcemgili iki tane işte iki tane cips koydum. İki tane krosan koydum. Bakın bunu kendime de aldım. Bu annemin. Annemgile de aldım bundan. Bu böyle yemekleri böyle tencerede tutmak için veya fırından bir şey çıkarmak için. Onu da hemen şuraya koyacağım. Şöyle dursun. Şurasını içini açalım kız. Heh, oldu mu? Heh, oldu. Şurada çok pratik diye aldım vallahi. Bir yerden bulmuştum, almıştım. Hem annemgile aldım bir tane. Şurada. Bir de görümceme de almıştım. Bunu böyle vereceğim. Bir de kahve vardı sanırsam içinde. Türk kahvesi. Yunan kahvesi yazıyor da neyse. Türk kahvesi bu. <laughs> Kahvelerimizi çaldılar. Bir de Azra'ya babası oradan böyle soğuktu orası, dışarı çıktığımızda böyle bir şey almıştık. Birlikte almayı unutmuşuz. Böyle kulaklarını korusun diye. Bu da onu da göndermişler. Bu da kesme tahtasını almıştım. Bende iki tane var ama en çok ahşavuç kullanıyorum. Biliyorsunuz zaten videomda. Bunu da beğendim vallahi. Bunu da böyle alayım dedim. Ben nereden almışım bilmiyorum. Hayır anneciğim, onlar benim değil. Benim değil onlar. Bir de böyle pazardan kendime vallahi ev terliği almıştım. Dediğim gibi çoğu şeyi orada bıraktık çünkü yükümüz yoktu. Hem de hatta giyeyim şimdi bunları. Böyle evde gezinmek için. Çok şirinler var. <laughs> Dediğim gibi de bu sahte şeyi çantayı almıştım. Yani 10 euro mu 15 euro mu ne vermiştim buna. Öyle idare eder bize. Her azar onlar bizim değil anneciğim. Koy yerine, onlar Badat'ın, tamam. Aynen canlar, bu kadardı. Öyle. Canlar, görüldüğü üzere bir şekildeyim. Görümcem gibi şimdi gitti. Saatlerimiz 6.30 oldu. Ben 2 gibi evdeydim. Onlar da zaten gelmişler, beni bekliyorlardı. Ondan sonra onlar gittiler. İki çocuğu da duş yaptırdık eşimle birlikte. Ondan sonra ben duşa girdim, eşim girdi. Öyle yani. Bugün böyle geçti. Yemek de yapmadım. Dünden zaten yemek vardı. Pirinç yapmıştık. Böyle küçük fasulyeler gibi bir şey ama fasulye değil. Bilmiyorum ismini. Onlarla pirinç yapmıştık. O var. Şimdi eşim işte da indi.
Armadillo. Armadillos
Bak şimdi giydim, tekrardan çocuk batırmış.
forest.
Bak <laughs> ay Allah'ım yarabbim. Şimdi giydim. Ayaz üstüme aldım ve bir şey yiyordu.
And this is a baby kangaroo.
Uf. <laughs> Neyse. Çocuklu insanın hali böyle oluyormuş. Birkaç şey lazım eve, onu alacak eşim. Çünkü yarın pazar, bugün cumartesi. Kapalı. Öyle onu bekliyorum.
Monkeys are very tame and love human company.
Azra sütünü içiyor. Ayaz orada oynuyor. Ben burada kaloriferin yanına geldim. Soğuk. Öyle. Bir update yapayım size dedim. Görümcemin yanında o kadar çok açmadım. Kendisi çok görünmek istemediği için. O yüzden açmadım. Öyle. Neyse bakayım. Eşim gelsin, onu da aldıklarını da gösteririm. Belki bu videoyu kapatırım, bilemiyorum.
Interesting facts about lemurs: their tails are longer than their bodies.
Veya yarın devam ettiririm. Gidişata bağlı. Öyle. Kızlar burada tıt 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 akşamdan beri bak gerçekten. Akşam kaçta uyandım kız bu sesle? 3'tü galiba. Gecenin 3'üydü uyandım. Bakıyorum bizden mi alarm geliyor? Kimden alarm <laughs> geliyor? Şimdi.
Dibimin ucunda. Eşime diyorum acaba yangın yerini arasam mı? Bunu gelip söndürsünler niye? Sonra işte komşulara falan sorduk, iyi misiniz? Hani yangın bir şey falan mı var? Hiç kimsede hiçbir şey yok. Bu böyle çalıyor dün akşamdan beri. Sinirlerimi bozuyor. Akşamdan beri, geceden, akşam dün geceden beri. Dıt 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 dıt, hem de bizim tam kapının yanına koymuşlar ya. Ay, siz düşünün. <laughs> Ay sinirlerim bozuk yani. Dın dıt dıt dıt. Hani uyuyamıyorsun da, hadi uyuyorsun tamam da. Bizim yatak odasında duyulmuyor ama şimdi televizyon odasında dıt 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 dıt. Allah'ım yarabbim. <sighs> Nerede kaldı? Sonra bir tane böyle kesmelik salam almış. Bunları kızartınca çok güzel oluyor. Deneyin. Tavsiye ederim. Böyle kahvaltıda kızartıyorsunuz. Harika oluyor. Sosis almış. Sanırsam yarın Afgan burgeri yapacağız. Burger yapacağız o yüzden. Bunlar lazım.
Anne, anne.
Normal Red Bull.
Aç, aç.
Tamam anneciğim, açacağım şimdi. Başka bakalım neler var başka daha.
Ha?
Hı?
Ha?
Daha bir tane sosis çıkıyor. Güzel kızım, bekle anneciğim. Ve son olarak daha bir tane şunlardan çıkıyor, sosislerden. Evet, bizim durumlar böyle gözüküyor bakın. Oh my god. Bunları hadi ben toparlayayım hemen. Kızlar, canlar, eşim geldi. Hemen onun aldıklarını bir göstereyim ben size. Işığı yakayım. Aynen. Böyle sıcacık Arap ekmeklerinden almış. 18'li yumurta. Ondan sonra cığıma şunu şöyle koyalım. Bir tane ne bu? Ne bu? Hadi. <laughs> Salata. <laughs> Lidl'in şu enerjilerini seviyorum. Onlardan iki tane almış. Ondan sonra cığıma ay kız çekirdek almış. Çoktandır yemiyoruz.
Koştu,
Bir tane salam almış. Tamam anneciğim, geliyorum şimdi.
koştu, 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 koştu.
Tamam anneciğim. Okey güzelim. Daha bir tane tavuk sefasından almış.
Anne,
Ha. Tamam anneciğim, gel ben sana peçete. Nerede kaldı?
Sonra bir tane böyle kesmelik salam almış. Bunları kızartınca çok güzel oluyor. Deneyin. Tavsiye ederim. Böyle kahvaltıda kızartıyorsunuz. Harika oluyor. Sosis almış. Sanırsam yarın Afgan burgeri yapacağız. Burger yapacağız o yüzden. Bunlar lazım.
Anne, anne.
Normal Red Bull.
Aç, aç.
Tamam anneciğim, açacağım şimdi. Başka bakalım neler var başka daha.
Ha?
Hı?
Ha?
Daha bir tane sosis çıkıyor. Güzel kızım, bekle anneciğim. Ve son olarak daha bir tane şunlardan çıkıyor, sosislerden. Evet, bizim durumlar böyle gözüküyor bakın. Oh my god. Bunları hadi ben toparlayayım hemen. Canlar, saatleri şu anda biz 11 ettik. Herkes uyudu. Ben biraz daha takılmayı düşünüyorum. Çünkü telefonumu denklemem lazım. <laughs> Telefonumu <laughs> eşimle değiştirdim. Benim siyahtı. O siyahı aldı. Hemen göstereyim. O siyahı aldı. Ben altını aldım. Altın rengini aldım yani. O yüzden aktardık şeyleri. Benim iPhone'umu ona, yani benim iPhone'um ona, onun iPhone'unu bana yükledik ama fotoğrafları falan düzenlemem gerekiyor. Altın rengini aldım. Daha hoş duruyor bence. Onu düzenleyeceğim. Sonra bu telefondakileri her şeyi sileceğim ve bu YouTube videosunu editleyip tarihini ayarlayacağım ne zaman yayınlansın diye. Ondan sonra bu telefonu kilitleyip kaldıracağım. Bir yere, eğer bunlara bir şey olursa tekrardan bu telefona dönelim diye. O yüzden bu telefonu düzenlemem lazım. İçindekilerine tekrardan giriş yapmam lazım her şeye. Ve onun yanında tabii ki de uyumamak için evet, cips yiyeceğim. Aynen canlar. Bu da düt düt hala duyuyor musunuz? Neyse. Öyle işlerim. Ben artık kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer bir vlogda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer vlogda görüşürüz artık. Hoşça kalın. <laughs>